Varsa yakın bir lokasyona aracınızı park edin, buyurun gelin beraber, eee, burada, eee, sohbet edelim.
Ay, evet, çıkın çıkın gelin. <laughs>
Buradan da hemen kameraya da şöyle bir el sallayalım.
Evet, sallayalım.
Canlı yayına da başladık.
Evet.
Eee, herkese güzel bir, eee, yayın olsun temennisindeyiz efendim. Peki, eee, hit şarkılar yaptın hep bu zamana kadar.
Hı. Şükürler olsun, evet. İlk ilk albümden bu yana.
Gerçekten ilk albümünden bu yana tarzın, duruşun hiç değişmedi.
Evet. Yaz Evet. A, teşekkür ederim.
Kaygın oldu mu hiç?
Çok tabii ki. Nasıl olmaz?
Tutmaz bu şarkı dediğin ya da tutmayan şarkın var mı böyle?
Hayır, şarkılarımı tutmaz tutar tutmaz diye hiçbir zaman yapmadım. Onu zaten bilemiyorsun yani. Eee, mesela bir önceki yaptığım "A A" şarkım benim on sene önce yazdığım şarkılardan bir tanesi.
on sene önce yazdın.
on senedir bekliyordu orada. Aynen. Ama sonra, eee, dedim ki, yani, hani, eee, müzik değişiyor, algılar değişiyor. Bu benim duygum ve ben bu duygumu paylaşmak istiyorum dinleyicimle. En çok sevilen şarkılarımdan birisi oldu işte.
Hı hı.
A a a a a a a a.
Çok enerjik bu arada. Tam böyle bir yaz şarkısı.
Evet, evet. Evet, güzel, evet, güzel bir z- şey oldu benim için de.
Hı hı.
Eee, bir de seviyorum öyle benim şarkılarım da, eee, hep biliyorsun Sude Bilge Demir yapıyor, Emirhan Cengiz yapıyor şarkılarımı Sezen Aksu'dan, Mabel Matiz'le çalıştık iki şarkıda biliyorsun.
Hı hı.
Ama, hani, kendi yazdığım şarkıların da böyle reaksiyon alması dinleyicimden keyifli tabii ki.
Ne kadar güzel.
Hı.
Peki, güncel müzik piyasasını ne kadar, eee, iyi takip ediyorsun kendi işini yaparken?
Eee, takip ediyorum canım. Etmiyorum desem yalan olur. Ne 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 münö.
Ne düşünüyorsun peki?
<chuckles>
Mesela sen hiç tarzından taviz vermiyorsun, vermedin.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Yani, şimdi, eee, bazı, ııı, işte, bu yeni bir akım var.
Görüşün ne?
O- onların içinde gerçekten iyi olanlar da var.
Hı hı.
Ama, eee, böyle çok cover döngüsüne tutulup böyle çok, hani, herkesin cover yaptığı ama bir öncekine saygı duymadan cover'ladığı şarkılardan gerçekten fenalık geldi. Çünkü o bir önceki zaten o kadar iyi bir versiyon ki.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen onun aynısını yapıp saygısızlık yapıyorsun oradaki emeğe.
Doğru.
Sen ona yeni bir şey katabiliyorsan yap. Mesela ben hayatım boyunca yaptığım bütün cover'larda "Dokunmak İstiyorum'la başladı bu serüvenim ve zaten bu cover, ııı, şeysi de o o şarkıdan sonra başlamıştır biliyorsun.
Bak soru- sorularımdan bir tanesi nerede biliyor musun? Sen cover şarkıların başarılı isimlerindensin ilk yıllardan bu yana.
Evet. <chuckles> Başlatan başlatan benim zaten.
Günümüzde yapılan cover'ları nasıl buluyorsun diye bak bak soru yazmışım buraya. <chuckles>
iki bin yedi yılında sevgili Mustafa Ceceli ile birlikte yaptığımız, ımm, onun aranje ettiği bir şeydi.
Hı hı.
Dokunmak istiyorum ve o kadar farklı yaptık ki biz bu aranjeyi.
Yorum yine. Hı hı.
Eee, bir öncekinin, eee, tadını, lezzetini, eee, k- eee, kendi, eee, şeyinde bırakarak, eee, emek verenlerinde bırakarak yepyeni bir şey yaptık ve s- ne oldu?
Hı hı.
Bütün her yerde hâlâ en çok çalınan ve ondan sonra zaten biliyorsun o doksanlara herkes bir dokunmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Eee, daha sonra Hüseyin Karadayı ile birlikte yaptığımız çalışmalar var. Eee, "Geri Dön" gibi. Bütün dünyada çalıyor, hâlâ çalıyor. Deri "Geri Dön" ve "Karaağaç." E, onda da şimdi ben nasıl Sezen Aksu'nun aynısının yapayım? Çok büyük saygısızlık yani.
Doğru, doğru.
Eee, hem yorum olarak hem de aranje olarak her zaman farklı şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Emirhan Cengiz'le birlikte yaptığımız "Devlerin Aşkı Büyük Olur" m- var mesela. Eee, benim en çok sevilen cover'larımdandır. E, o da öyle yani. Şimdi ben bir öncekini yaparsam, hani, Ya, hakikaten, e hem tekrar etmiş oluyorum hem de bir öncekilerin emeğine saygısızlık etmiş oluyorum.
Kendi kendini tekrar etmiş olursun bir yandan da.
Çok yanlış buluyorum. Şimdiki yapılan müziklerde görüyorum ki bire bir aynısını copy paste edip yapıyor. E, bu hazıra konmaktır. Bu, eee, emeğe saygısızlıktır. Onun dışında başka neler var?
Bu şeyde de var mesela, tiyatroda da var. Yani yurt dışından gelen oyunlarda, yani değiştiremezsin öyle o akışını, bir Shakespeare'i olsun ya da başka bir şey, Sefiller'i olsun değiştiremezsin ama, eee, küçük böyle nüans dokunuşlar yaparsın, kendi tarzını katarsın.
Tabii, tabii. Aynen, aynen. Hı hı, hı hı, hı hı. Zaten o zaman başarılı olursun yani.
O zaman başarı oluyor zaten ondan sonra.
Aynen. Eee, bunun dışında, eee, bir de içi boş çok müzikler var biliyorsun. İşte, böyle, ımm, arabesk, hip hop bir bir şey, her şeyin karışığı, işte, neyse o müzik türünün adı.
Hı hı. Trap diyoruz şu anda. <chuckles>
Bence öyle bir müzik türü yok yani, üzgünüm. Eee, sen kimleri dinliyorsun dersen mesela benim, eee, son dönem starım Emircan İğrek. Yani ben onu çok seviyorum, onu seviyorum.
Konuşarak şarkı söylüyor adam. Ben öyle hissediyorum.
Eee, kendi hikâyesini paylaşıyor.
Gıyabında gi konuşuyor gibiyiz şu anda ama hikâyesini paylaş Bu arada can dostum, eee, Can'ın da mekânı cennet olsun, can dostum efsane yorumladığı şarkılardan bir tanesi.
Hikâyesini paylaşıyor ve gerçek bir müzisyen. Hımm. Evet, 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 evet. Çok, çok tatlı.
Efsane yorumladığı şarkılardan bir tanesi.
Yani iyi müzik yapanlar da var yeni jenerasyonda, hani bizden, benden sonra gelen.
Hı hı.
Eee, ama, eee, çok içi boş şeyler de var. Bence, eee, dinleyici olarak her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Açın bir kulaklarınızı ya. Açın, hep aynı şeylerden
Peki yıllarını verdin sektöre.
Hıı.
Eee, şunu çok merak ediyorum. İnsanlardan, eee, yani söz yazarlarından, daha doğru bir ta- tabirle söyleyeyim, söz yazarlarından, eee, bir sürü söz aldın, beste aldın, bunları yorumladın, eee, yorumlamaya da devam ediyorsun.
Evet. Evet.
Eee, iyi bir şarkı kaç dizeden oluşmalı? Yani, böyle ve, eee, nakaratı nasıl olmalı?
Ha. Hiç onun kuralı yok ya.
Hıh.
Samimiyetle
Yani bir dörtlük mü sadece yoksa iki dörtlük mü gibi hani
Yok, samimiyetle anlatılan bir hikâyenin, eee, iki kelimesi, üç kelimesi diye bir şey yok. Yani bazen çok uzun anlatmak istersin, bazen de kısacık.
Hı hı.
Yani, eee, işte, ııı, Ceza üç kelimeyle de anlatabilir derdini ama orada bize, işte, o hazinesiyle, o bütün, eee, genel kültürüyle, kelime hazinesiyle uzun uzun anlatıyor.
Hı hı.
Eee, daha iyi oluyor mesela orada. Yani o şarkının, eee, işte, şeysine göre değişiyor.
Ceza da biraz böyle ama yavaş tonda artık son albümde öyle yaptı biraz.
Evet, bayılıyorum ama çok seviyorum, işte, kral yani hani.
Hakikaten, hakikaten, eee, başka bir tarz o da yani.
<chuckles> Aynen. Evet.
Peki, "Hâlâ Sendeyiz" şarkısı, eee, günümüzdeki şu anda en güncel, eee, taze taze radyolarda, eee, yayında olan bir şarkın.
Hıı. Evet, evet, şu anda. Hı hı.
Öncelikle bir kez daha hayırlı olsun. Eee, gerçekten çok keyifli, bütün şarkıların çok keyifli.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Eee, ancak şunu merak ediyorum, A A ile arası çok yakın. Eee, şarkılarının birbirinin üzerine çıkmasını yani, eee, ya da onları birbirini engellemesi seni tedirgin etmiyor mu?
Hı hı.
Yok.
Yakın zamanda çıkarmak.
Eee, eskiden çok bekliyordum, eee, dinleyicimi çok bekletiyordum ama şimdi, eee, şöyle de bir gerçek var ki günümüzde acayip, eee, hızlıca tüketiliyor her şeyler. Fark ettim ki ben de bunu yapıyorum.
Hı hı.
Şarkıların, eee, süreleri kısalıyor vesaire falan artık.
Hı hı.
Eee, çünkü, eee, hayat o kadar hızlı ki o arada insanlara müzik dinleme arası da bırakabilmek için, hani, uzun bir şarkı yapmak yerine daha minik, eee, dokunuşlar yapıyorum mesela şarkılarımda da.
Hı hı. Hı hı.
Eee, onu fark ettim, eee, ve ne kadar çok paylaşırsam o kadar çok büyüyeceksin, yani çoğalacağız diye düşünüyorum iyi müzik yapanlar en azından. O kadar kötü müzikler yapılıyor ki ben yapabildiğim kadar iyi müziği salayım, eee, o o o enerjiyle diğer arkadaşlarım da yapıyor bir şeyler işte.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz, eee, kurtaralım artık yani gerçekten, eee, i- iyi müzik azaldı ve iyi müziğe sahip çıkmamız lazım ve daha çok üretmemiz lazım diye düşünüyorum.
Doğru.
Bu benim artık bir misyonum oldu. Eee, öyle olduğunu düşünsem, işte, mesela ben bunları yapıyorum ama hâlâ Bütün Gecelerim, Dokunmak İstiyorlarım, Devlerin Aşkı Büyük Olur'ları her yerde çalmaya devam ediyorum.
Her yerde çalmaya de
Ne büyük bir gurur. E, bunlar da öyle olacak. Bunlar da öyle olacak. Yani, eee, ben saldım, onlar zamanla yerini bulacaklar yani.
Peki, şimdi, eee, Emirhan, eee, gibi adamlarla da çalışıyorsun bire bir de.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ama mesela dedi ki bir, iii, D J, aranjör, "Ya, ben sana yeni bir tane mashup yapmak istiyorum." dedi. Yeni bir versiyon.
Hı hı. Hı hı.
Akapella gönderiyor musun?
Tabii ki Emirhan kendi gönderiyor zaten.
Ne güzel.
Bazen, eee, projeyi çıkarıyoruz, o diyor ki: "Arkadaşlar akapella bu linktedir, alın."
Hı hı.
<chuckles> Ve o kadar güzel, eee
Süper. Eskiden çünkü akapella bulma sorunu çok fazlaydı.
Tabii, evet. Ben her zaman paylaştım ama her zaman. Çok severim böyle bir de, eee, yeni ne katıyor insanlar onu bilmek isterim.
Hı hı.
Geçen, eee, mesela Bütün Gece şarkıma slow bir, eee, remix yapmışlar. Bayıldım. Ya, o kadar güzel ki şimdi onu yayınlamalarını bekliyorum.
Daha böyle down tempo böyle.
Aynen. Eee, bekliyorum yayınlamalarını çünkü Bütün Gece'de şey de vardır böyle, hani, çok duygulu, bütün gece sabaha kadar hem hızlı hem hareketli olabilecek böyle bir, eee, melodisi ve sözleri vardır. E, downtown, eee, tempo hiç düşünmemiştim ben ve çok güzel olmuş yani.
Bu arada ülkemizde de mesela son dönemde yurt dışından D J'ler de çok fazla gelmeye başladı.
Hıı. A, evet, çok.
Eee, bu mekânlarda, işte, bizim yakınlarımızda burada bulunan, işte, Maslak hattı üzerinde bulunan mekânlarda bayağı mesela, eee, çıkanlar var.
Hı hı.
Eee, yeni nesil gençler seviyor. Yani, böyle, işte, ke- Keinemusik dediğimiz, eee, kişilerin Heh, ben de oraya gelecektim.
Evet, çok. Ama bence kendim kendi DJ'lerimize de sahip çıkalım ama yani. Hah.
Yurt dışından çok fazla adam geliyor ama buradakileri bir böyle bir görmüyoruz.
Hıı.
Eee, araştırmak lazım.
Ki ya, araştırmak lazım dediğin, işte, madem bu kadar iyi dinleyicisin, onu takip ediyorsan bak onun, iii, onun bir b- eee, benzeri ya da f- a işte, aynı, ııı, akımdan gideni başka kendi ülkemizde de bi- birçok o kadar iyi DJ'ler var ki yani.
Hı hı. Hı hı. Ben geçen öyle mesela ben çok, ııı, oturup ayıklarım öyle şarkıları, eee, YouTube'da da.
He.
Kendime listeler yaparım. Eee, geçen bir yerden bir başladım. A, bir baktım çok güzel Bizim yerli D J'lerimiz, aranjörler o kadar güzel işler gelmeye başladı ki dedim ki haksızlık ediyoruz gerçekten.
Tabii canım. Çok, çok. Aynen öyle. Ha, ama kötüler de var yani, işte, zaten teknoloji çok gelişti ya, böyle bunu önüne alan, işte, herkesin influencer gibi olduğu gibi düşün. Önüne o, ııı, aletleri alabilen, işte, kendini D J zannedebiliyor falan. Öyle bir şey yok. A çok iyiler var. Kadınlar da var bu arada içlerinde.
Evet.
Gurur duyuyorum hepsiyle.
Evet, evet. Ben bu arada bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Neredeyiz? Mecidiyeköy'deyiz. Metro İstanbul'da Müzik Park programında Betül, eee, Demir'le beraberiz.
Evet.
Eee, Betül Demir'in işte müzik yolculuğunu, müzik hayatını konuşuyoruz. Radyosunu yeni açanlar varsa. Aynı anda tabii İstanbul'la beraber İzmir, Ankara'da da yayındayız. Hem arabalarınızdan bizi dinlerken aynı zamanda yolda uygulamamızdan da bizleri dinleyebilirsiniz. Bir yandan da sosyal medyada da canlı yayındayız. Görüntülü olarak da bu programı izleyebiliyorsunuz. Biraz gecikmeli başladık. İlk sohbetimizi burada YouTube'a taşıyamadık ama onu ilk bölümü de, e, Radyo Trafik'te dinleyebildi dinleyici.
Evet. A, bir daha gelirim.
Ah, çok mutlu oluruz efendim.
<laughs> Bir daha gelirim.
Ne zaman çıkartacaksın bir sonraki şarkıyı? Plan var mı?
Eee, y- şu an iyi. Yani biraz, eee, bir mesela "Helalleşemedik" şarkımın akustik bir versiyonunu hazırlıyoruz şimdi.
Hı hı.
Eee, o- onu böyle bir hücum kayıt girip söylemek istiyorum. Çünkü, eee, konserlerimde görüyorum ki o kadar büyük, eee, şey var ki hâlâ, hani, o şarkıma. Eee, benim için de yeri çok ayrıdır çünkü onun da hikâyesi çok gerçektir. Hani, dedim bir de, eee, daha, eee, hücum kayıt akustik bir şekilde söyleyeyim onu. Eee, mesela geçen ağlayarak söyledik sahnede.
Ya.
Eee, evet, yani, eee, Manisa Turgutlu'daydım, yirmi dokuz Ekim'i kutladık. Eee, başladım ben. Yani zaten bir şarkıya şöyle i Heh, rek-
Bu arada, eee, kı- kıyafetin çok güzeldi, söylemek istiyorum.
Ya, teşekkür ederim.
Evet, yani çok enerjik, eee, k- hem yani renk hem de hakikaten çok yakışmış bu arada.
Özel olarak hazırlandım. Evet. Aynı zamanda evet. Ba- bire bir bayrağımızın renkleriyle, eee, hazırlattığım bir kostümdü.
Evet.
Ben çok, yani kostümlerime özellikle çok dikkat ediyorum. Eee, sahne, eee, kostümlerime. Eee, çünkü z- eee, bütü- oraya bütün sihrini bırakıyorsun ya, hani, o o güne, o şeye ve özellikle Aynen, aynen.
Evet. Çünkü o seni orada, yani, eee, kıyafetinle beraber Aynen.
Seni o temsil ediyor yani. Dümdüz böyle bir beyaz tişört de giysen orada ona özel bir, hani, bi- bir şey eee, bir bir şey gerekiyor yani gerçekten.
İkonik bir şeyler gerekiyor. Evet, evet.
Eee, valla Ay, ağladık ve girdim şarkıya.
Sahnede sö- iii, şarkıyı ağladık vesaire dedin, onu anlatıyordun. Böldüm lafını.
Bıraktım ipin ucunu bile bile her suçunu dedim zaten. Ben bıraktım şarkıyı, seyircimle birlikte söylüyoruz yani.
Seyirci söyledi.
Bu mut- muhteşem bir şey. Hani, eee, popülarite diyoruz ya, işte, o şarkı bi- bir numara oldu, o üç numara öyle bir şey yok. Eee, bazen, eee, çok da manipülasyon da yapılıyor bu konularda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne ne zaman anlıyorsun biliyor musun aslında bir şarkının, eee, Dinleyiciye ne geçtiğini, işte, o konser arenalarında hâlâ seni dinlemeye binlerce, on binlerce insan geliyorsa, eee, sen doğru yoldasın ve seninle birlikte hâlâ yirmi sene önceki şarkını söylüyorsa tamamsın yani.
Orada zaten etkisini görüyorsun, değil mi? Peki, eskiden, eee, albümler için böyle uzun uzun çalışmalar yapardınız, değil mi?
Tabii canım, tabii.
İşte, on şarkı, belki, işte, onun versiyonlarıyla on iki on üç şarkılık albümler yapardınız.
Hı hı.
Eee, artık, eee, kimse tercih etmiyor. Yani sen dâhil, az önce de söyledin zaten, daha fazla, eee, interaktif olabilmek için belki de, eee, bunu tercih ediyorsun.
Evet, tabii, evet. Hı. Hı hı, hı. Aynen.
Peki, eee, sence o dönem mi daha etkiliydi? Hani, s- eee, sanatçılar için şarkıların yayılması, albümü alıp sindire sindire dinlemesi, işte, kaset, kasetten sonra C D vesaire ki öncesi zaten plak, o apayrı bir nokta.
Hıı.
Plak günümüzde tekrar revaçta da, eee, yoksa şu anda mı daha böyle, eee, etkili oluyor?
Evet. Eee, o dönem çok daha etkiliydi çünkü manipülasyon diye bir şey yoktu ve çok az, eee, üreten insanlar vardık.
Hı hı.
Eee, yani ben mesela iki bin altı yılında ilk albümümü yaptım. O günden bugüne değişeni söyleyeyim. Şimdi herkes her platformdan yayınlama hakkına da sahip olduğu için o kadar, işte, diyorum ya, o kadar çok kirli müzik dönüyor ki bir de, eee, şeyde ve manipülasyon dönüyor ki, işte, bir bakıyorsun bot dinleyiciyle YouTube'da bilmem ne kadar dinlenmiş, orada öyle olmuş, burada bilmem ne.
Evet.
Eee, işte, şu radyoda çalıyor muyum ben hâlâ? İşte, bu benim için çok kıymetli. Çünkü, emm, ça- çalmaya değer bulunmak. Çünkü hâlâ çünkü, eee, kirli müzik yapmıyorum. Yani üretmek için üretmiyorum. Gerçekten hissettiğimi en kaliteli hâliyle, eee, dinleyicime saygıyla, eee, sunuyorum.
Bu arada, yani, şu da biraz değişmeye başladı aslında. Eee, biz de buna dikkat etmeye başladık ister istemez.
Hıı.
Konu şu: Sözleri. Yani sözlerde insanların alacağı mesajlar.
Evet. Evet.
Eee, eskiden olsa, eee, bunu düşünmüyorduk. İşte, yaşanan olaylar çok böyle göz önünde değildi ya, düşünmüyorduk hiç bunu.
Evet.
Yani her şey, işte, enerjikse tamam, ver gönder gitsin şarkı diyorduk.
Hı hı, hı hı.
Ama şimdi ister istemez biz de oturup sözlerini dinlemek zorunda kalıyoruz. Ne diyor acaba? Yani or- Heh, yani, eee, şarkı ne verecek?
Nedir derdi, değil mi? Hı hı.
Ya, ne veriyor diye insan düşünüyor ve bunu ister istemez dinlemek durumunda kalıyor.
Evet.
Toplumun, eee, etkilendiğini düşünerek.
Tabii.
Bilmiyorum aynı görüşte misin?
Aynı görüşteyim. Eee, diyorum ya, işte, her sözüyle, müziğiyle, aranjesi, her şeyiyle kaliteyi sunmak zorundayım. Çünkü çok z- eee, dü- şey, eee, bir kuşak ge- var yani zeki bir kuşak var yani. Eee, hem çok dolu, ııı, bir kesim var hem de biraz daha, eee, maalesef, eee, algıyla oyalanan, eee, eee, evet, öyle insanlar var ama gençler var ama hepsi aslında çok, eee, her şeye açıklar, eee, ve verdiğin, iyi bir şeyi verdiğin zaman onu alıyorlar.
Hı hı. Günlük yaşayan.
Mesela özellikle dil bilenler o yabancı şarkıları dinledikleri zaman diyor ki, işte, "Ben Türkçe dinlemiyorum." Niye? Çünkü orada görüyor o farklılığı. Bir bir Billie Eilish şarkısı dinlediği zaman oradaki o sözdeki içerik o kadar onu etkiliyor ki derinden diyor ki, "E, ben niye bu boş şarkıyı dinleyeyim yani?"
Hı hı. Hı hı.
Onun için, Eee, kalite her zaman kazanır. Eee, her ne kadar kirli müzik şu anda çok fazla dönse de yanıyorum, ölüyorum, bitiyorum gibi aynı sözlerden oluşan, eee, ve maalesef, eee, devrik, eee, ve yanlış, kötü Türkçeyle söylenen o milyon tane şarkının yerini yine güzeller, güzel, eee, hakkıyla yazılmış, ııı, sanat değeri, kalitesi yüksek şarkılar bulur yani.
Şarkılar. Peki, hiç böyle yapmak isteyip de ya da söylemek isteyip de söylemediğin ya da söyleyemediğin bir tür oldu mu? Yani ya da bir albüm ya da bir şarkı anlamında bir piyasaya çıkarma.
Hiç. Yapmak istemediğim hiçbir şarkıyı, ııı, bana söyletemezsin yani mümkün değil. Hep Ha, yapmak istediğim istediğim de henüz daha, eee, yapamadığım şeyler var.
İstediğin. Hı hı.
E, onlar için de yola koyuldum. Çok
Mesela ne ne yapmak istersin? Yani yani şu müzik hayatında, şu genç yaşımda şunu mutlaka yapmalıyım diyebileceğin mesela.
Hımm. Teşekkürler o genç yaşında vurguna. <chuckles> Uzun yıllar böyle şarkı söyleyip, eee, dinleyicimle buluşmaya devam etmek istiyorum. Ben, eee, çok farklı türlerde şarkı söyleyebilen, eee, bir, eee, gırtlak yapısına sahibim. O yüzden Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği, eee, ve, eee, neo klasiklerden oluşan da aynı zamanda böyle, eee, çok değişik türlerle dinleyicimle buluşabileceğim şarkılar kaydetmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bunun içinde yabancı şarkılar da var, eee, ve işte Anadolu türküleri de var. Eee, babamdan öğrendiğim çok kıymetli Türk Sanat Müziği eserleri de var. Hepsini ya- yapacağım.
Çok güzel.
Hı.
Bu arada hemen çok kısa bir İstanbul'dan da küçük bir yol bilgisi verelim.
A, hadi verelim.
Betül Be- Betül sen verebilir misin yol durumunu?
Bakayım, okuyabilirsem şu anda gözlüklerim yok.
Hemen şöyle, şu şöyle üstten.
Hımm. A, D yüz Şükrü Bey, Sefaköy kilit.
Evet, şu an bayağı ciddi bir yoğunluk varmış.
Arkadaşlar dik Ben böyle veriyorum ama bak nasıl tam bir kadın <chuckles> şeysi. Çobançeşme Avcılar'da arızalı araç nedeniyle çok yoğun. Oraya da dikkat ediyoruz dinleyicilerimiz. Beylikdüzü yönü Basın Ekspres Sefaköy tam arası da çok yoğun. Her yer yoğun aslında. Eee, bu kadar ya şimdi.
Bu kadar mı?
Evet.
Şu anda gelen son dakika haberleri böyle. Eee, İstanbul'da yoğunluklar var. Eee, sevgili Betül Demir'den aldık yol durumunu. Bana arkadaşlarım hemen kısa kısa geçti.
<chuckles> Canım.
Son bir tane daha geldi. O üçün sonu T E M'e katılımda İstoç Halkalı arası ile Güney Yan Yol Bahçeşehir Esenyurt hattında bir arızalı araç var.
Hımm.
Bu nedenle bölge, eee, oldukça kalabalık.
Ay, Allah o a a- ara- aracı arızalanıp da yolda kalanlara hakikaten yardım etsin.
Bölgeyi kullanacakların dikkatine diyelim.
O çok, ııı, zor bir şey ya.
Ya, eee, bakım önemli.
Eee, bakım önemli ama bazen baksan da o başına geliyor ya böyle yok gezegenler bir şey oluyor falan.
Gerçekten önemli. Gerçi şu anda araçların birçoğu da işte yeni teknolojik sistem, eee, işte beyni var, mikroçipi var.
Evet, evet. Ha, bir anda bir şey olabiliyor yani. A- aman bizden uzak da.
Mesela bizim trafikte, eee, hani yoldaki dinleyicilerimizin aktardığı bilgiler doğrultusunda en çok mesela karşılaştığımız, ya bu arabayı niye buradan çekmiyor sağ kenara, yani sağ şeride ya da kenara.
<chuckles> Evet. E, kalmış.
Şöyle, eee, yürür aksamında hani iterek de gidemeyecek seviyeye gelebiliyor bazen arabalar.
Bazen öyle oluyor, evet, evet.
Gerçekten gelebiliyor.
Ya, biraz daha böyle empati, biraz daha anlayışla ne olur ya. Bu ş- bu trafikte evet, gerçekten ve lütfen de kurallara uyarak, kurallara uyarsak zaten her şey çözülecek yani. Şerit ihlali mevzusunda birazcık daha, <chuckles> Dikkatli olalım.
<chuckles> Daha daha dikkatli olmak lazım. Yani şerit disiplini gerçekten çok önemli.
Lütfen ya. Lütfen.
Peki toplu taşımayla aran nasıl? Madem trafiğe geldik, ben onu sorayım sana.
Imm, a, metro kullanı çok severim. Metro kullanmayı çok seviyorum. Metrobüsler falan yani, eee, bir yerden bir yere gitmek için inanılmaz büyük bir lüks yani. Çok severim. Keşke daha fazla kullansam ama, eee, ben tabii, hani, birkaç istasyonda, eee, bi- bi- bir şeylerim olduğu için hep mesela, eee, evden bu tarafa geçiyorsam, Kadıköy'den bu tarafa geçiyorsam, eee, on tane işimi hallediyorum mesela. Sabah bir git çıkıyorum, Be- Bebek'ten giriyorum, hop Avcılar'dan çıkabiliyorum yani.
Avcılar'dan çıkıyor.
Dolayısıyla o zaman arabaya ihtiyacım oluyor yani. O o yüzden ama bazen sadece, eee, diyelim ki, eee, Beylikdüzü'ne gideceğim, metroyu kullanmayı tercih ederim. Delilik çünkü öbür türlüsü yani. Ne gerek var?
Metro, metrobüs hayat kurtarıyor.
Tabii ki. Ay aynen öyle.
Dün ben mesela Maltepe'ye gittim, İdealtepe'ye.
Hıı.
Küçükçekmece'den bindim, elli dakika Maltepe, İdealtepe.
E, işte. Evet.
İlk kez geçtim bu arada ben Marmaray'la İdealtepe'ye kadar.
Aynen. Eee, şeyi de, hani, ııı, hakikaten böyle bu zaten onu da anlamıyorum.
İnanamadım. Hakikaten çok iyiydi.
Yani tek kişisin, arabayla he her gün aynı kısacık yolu yapıp geliyorsun. O o da bir acayip. Hiç konforlu değil yani. Bin metroya, biraz yürümüş de ol. Yani biz Evet, sosyal ol, yürümüş ol, insanlar ne yapıyor gör, dünyayı anla yani, anladın mı?
Sosyal olmak.
Ben ben sevdiğim için böyle insan içinde olmayı da, eee, ben kullanıyorum seve seve açıkçası.
Süper. Peki trafikte çok agresif misindir yoksa sakin misindir?
A! <chuckles> Bunu bunu şimdi Emirhan diyecek ki beni şu anda dinliyor ya, diyecek ki, eee, az önce onu konuşuyorduk. Şimdi ben, eee, gerizekâlı lafını bile çok zor kullanan bir insanım.
Estağfurullah.
Yani öyle söyleyeyim. Ama son dört senedir bu trafikte ne hâllere geldim sana anlatamam yani. Bayağı aştım kendimi diyeyim yani. Bayağı delirebiliyorum bazen.
O zaman agresifliğin var biraz.
Eee, evet.
Şu an son dönemde o zaman.
So- eee, evet, son altı ayda var.
Sakinleşmek için ne yapıyorsun peki? Betül Demir'den duyalım böyle bir şeyi.
Eee, ha, sakinleşmek için. E, nefes alıyorum tabii ki.
Sakinleşmek için.
Sonra diyorum ki "Betül, yani bu artık bizim İstanbul'umuzun maalesef ki maalesef" genel geçer kuralı oldu. Yani bir trafik kuralları olduğu gibi de bir de bizim İstanbul sürücüsü kurallarımız var yani. İşte, Mecidiyeköy'e geldin, burada artık şikâyet etme. Burada her yerden bir motor çıkabilir. Her yerden, eee, işte, ııı, sinyal vermeden senin önüne atlayacak, önüne kıracak insan çıkabilir. Rahat ol artık diyorum yani. Böyle sakinleşiyorum.
Güzel, peki. Trafikte en çok neye kızıyorsun?
İşte bu motorlara.
Motorlara, motosikletlere kızıyorsun.
Motor, evet. Yani hem kendi hayatını Yo, hem kendi hayatını, ııı, hiçe sayıyor hem benimkini yani.
Ben belki haricen başka bir şey, bir konu dışı için.
Öyle bir şey ki o, eee, düdüğü öttürdüğü zaman biliyorsun onlar basıyorlar, eee, "Dıt" diye, eee, senin duyduğunu farz edin.
Dıt diye.
Belki duymadın. Yani o an telefonla konuşuyorsun, duymadın. Yani mecbur musun duymaya? E, ihlal yapıyorsun sen.
Evet.
Yani bence bu konuda, eee, birazcık daha, Eee, bilinçlenmek gerekiyor yani.
Bilinçlenmek gerekiyor.
Katı kurallarımız olması lazım. A katı cezalarımız olması lazım artık yani bu kuralları oturtabilmek için, eee, bence.
O zaman yeterli bulmuyorsun sen de cezaları.
Asla yeterli bulmuyorum, asla.
Peki. Trafik cezası en son yediğin cezayı hatırlıyor musun?
Hiç yemedim ben trafik cezası, hiç yemedim.
Gerçekten mi? Puanın hiç düşmedi. O zaman Betül Demir'e kocaman bir alkış.
Hayır, hiç. Teşekkür ederim.
Hiç cezası yokmuş.
Hakikaten yemedim.
Müthiş.
Ne hız ihlali yaparım ne ışık, ııı, kuru ııı, ışıkta
Kaç yıllık şoförsün? Ehliyetin kaç yıllık?
Eee, yani yirmi yaşında aldım ehliyetimi ama yani son, eee, dört yıldır kullanıyorum.
O!
Onun öncesinde Evet, evet, evet.
Daha aktifsin. Anladım.
Onun öncesinde öyle aktif kullanmıyordum ama son dört yıldır aktifim yani.
Güzel. Peki, İstanbul'un trafiği sence çözülebilir mi?
Çözülür tabii, işte bu dediğimiz şeyler. Sen ver, bas o cezaları, bak nasıl oluyor yani.
Ha, cezalarla çözülebileceğini mi düşünüyorsun?
Yani o bilinci
Ama İstanbul'un trafiğini ceza mı çözer yoksa, hani, yolda sadece, eee, işte, ne bileyim, yolu artırmak mı ya da daha az aracın çıkması mı?
Da işte zaten bunları konuştuk ya az önce, daha az araç çıksın.
Top Heh. Hı hı, hı.
Yani, işte, zaten her gün yirmi dakikalık bir yol mesafesini sen metrobüs yerine kendi arabanla bir de tek kişi bunu bu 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 yani bu hiç konforlu değil. Yani ne senin hayatın için konforlu ne trafiğe çıkan diğer insanlar için. Ya, toplu taşıma zaten bunun için var. Ben işte diyorum ya uzun yıllar belki de o Londra'da yaşamış olmanın verdiği şeyle yani orada ne C E O'lar ne, eee, işte, beyaz yakalı insanlar o metroda görebiliyorsun da neden benim, eee, eee, ülkemde böyle değil diye düşünüyorsun tabii ki yani hâliyle.
Değil mi?
Çok komik geliyor bazı şeyler.
Evet.
Neyin kasmasıdır bu?
İnsan artık şey istiyor mesela, yaya geçidine bastığında arabalar dursun istiyorsun, değil mi?
Eee, d- eee, yani evet.
<chuckles> Avrupa'da, Amerika'da böyle.
Bence aynen. Bence zaten en büyük şey, eee, insanın kendine ve, eee, çevresine yaptığı haksızlık. Hani, böyle kendini üstün görüp me- ben arabayla giderim modu var ya. Ne oldu arabayla gittin? bir saate çıkardın yolu. Herkesin de hayatına şey yaptın. yirmi dakikalık yolu bir buçuk saat bazen iki saat sürebiliyor.
Riske ettin.
E, mesela bunu metroyla gitseydin daha konforluydu hayat.
Doğru.
Zaman sana daha çok kalmıştı yani, hani, anladın mı? Neyin kasması? Yani bunlar işte ah neler var neler.
Doğru. Neler var neler trafikte b yani baya <chuckles> Bayağı Betül Betül Demir bayağı dertliymiş.
<laughs> Ay, ne dertliymişim ben be. <laughs>
Efendim Radyo Trafik'te Müzik Park programında Metro İstanbul, eee, Mecidiyeköy İstasyonu'ndayız. Eee, ilk yayınımız burada. Eee, bir kez daha ben Metro İstanbul ailesine de çok teşekkür ederim. Eee, bizleri burada ağırladıkları için. Bundan böyle ben bir kez daha hatırlatıyorum. Eee, ayın bir cumasında Müzik Park programını metro istasyonlarında yapacağız sevgili dinleyenler. Eee, Hâlâ Sendeyiz şarkısı bir süre daha devam edecek anladığım kadarıyla tek başına. Yeni bir şarkı gelmeyecek üzerine.
Etsin, etsin. Evet, evet.
Eee, sözleri çok güzel.
Teş Arfu- Arfundalı yazdı.
Çağatay, eee, Afundalı'yla. Arfundalı mı?
Evet, eee, Almanya'da yaşayan bir, eee, Almanya'da müzik yapan bir müzisyen dostum.
He, Afun
Çok seviyorum şarkılarını. O öyle aralarda bana şarkılar hep yollar. "Betül nasıl?" falan diye. Dedim ki ya bu, eee, "Ne yapıyorsun?" dedim bir bir gece yarısı. Dedim ki "Bu yeni müzik nedir onu anlamaya çalışıyorum." dedim. Bir sürü işte, eee, listelerden şarkılar dinliyorum.
Hı hı.
Ama dedim, yani, bakıyorum bir yandan bu bu kadar, eee, dinlenen şarkıları konser ala- alanlarında duymuyorum.
Hı hı.
Ama dedim hâlâ benim şarkılarım, eee, benden isteniyor. Demek ki dedim, hani, bir şeyleri doğru yapıyorum. "Evet Betül" dedi, "E, hâlâ sendeyiz biz ya." dedi. Bak, bunu dedi, yarım saat sonra şarkıyı yolladı bana ve ben ha şarkıyı kendine yaptı zannediyorum.
O!
Çünkü, hani, ona da proje yapıyoruz bir yandan. "A!" dedi ki "Bu şarkı senin." Ben bir havalara uç eee, hemen, eee, iki ay sürdü çalışmaları. Hani, bu arada her şarkının çalışması klibiyle, aranjesiyle, eee, fotoğraf çekimiyle birlikte aslında iki ay sürüyor.
Müthiş.
Eee, o yüzden o albüm çalışmaları o kadar uzuyor o aslına bakarsanız. Her bir şarkıda en az bir iki aylık emeğin var yani. Bil- eee, en azından benim öyle. Eee, bir albüm yapacağım. Eee, iki bin yirmi beşte düşündüğüm bir albümüm var ama onun öncesinde böyle güzel kayıtlarım olacak insanlarla paylaşacağım. Eee, yani, eee, canlı kayıtlarımı paylaşacağım.
Hı hı.
Onun dışında, eee, albüme kadar çıkaracağım bir sürü single şarkım da var. Eee, aynen.
Süper.
Aralarda gelecek sürprizlerim yani merak etmeyin. Ama iki bin iki bin yirmi beşte, hani, bir albüme başlayıp, ııı, hakikaten iyi bir solo albüm de çıkarmak istiyorum. Bu bu da benim hakkımdır, yapmam da gerekir yani.
Yolun açık olsun Betül.
Teşekkür ediyorum Mert'ciğim.
Takipçiniziz.
Teşekkür ediyorum Mert.
Gerçekten güzel şarkılarını yayınlamayı seviyoruz, dinlemeyi seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Eee, uzun yıllar, eee, sevdiklerinle şarkılarını paylaşabil.
Ay, en en büyük teme- en güzel temennim bu benim için.
Temennimiz bu. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum, sağ ol.
Bizimle burada, eee, ilk yayınımızda, dış dışarıdaki Müzik Park programındaki ilk yayınımızda bizi yalnız bırakmadığın için çok sağ ol. Çok içtensin.
Diyo- ama ben, eee, teşekkür ediyorum. Eee, siz de öyle. Radyo Trafik çok içten bir kere yani, hani, o ben başından beri sizi çok iyi dinlediğim için <chuckles> bir trafik müzda- muzdaripleri, e, çok iyi geliyorsunuz.
Teşekkürler.
E, bir de bu arada gelen yol bilgileri falan inanılmaz kurtarıcı. Çünkü ben mesela, eee, telefon kullanmam, eee, araba kullanırken.
Hı hı.
O yüzden radyo dinlerken, eee, işte, navigasyondan bir şeylere bakmak yerine sizden bilgiyi almak bire bir çok, eee, hayat kurtarıcı oluyor.
Teşekkür ederiz.
Eee, o yüzden, eee, bütün dinleyicilerimize, Radyo Trafik dinleyicilerine de sevgiler. Eee, bütün ekibinize sevgiler. Ben böyle kısa sürdüğü için üzgünüm ama
Umarız bir sonrakinde yine bu açığı kapatırız.
Evet. Aynen za- ama yola çıkacağım zaten, eee, biliyorsun, eee, s- ve yola s- yine sizi dinleyerek.
Evet. Biz de buradan biz de buradan şimdi yayını yola yola yönlendireceğiz.
Evet, sizi dinleyerek devam edeceğim. Yol bilgilerini sizden alacağım yine yani.
Teşekkürler. Efendim biz buradaki yayınımızı bitiriyoruz. Müzik Park programı, eee, her cuma sizlerle buluşmaya devam edecek. Yayını size ulaştırmamızda yardımcı olan tüm ekip arkadaşlarıma teşekkürler. Haftaya görüşmek dileğiyle sevgili Betül'ü uğurluyoruz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum canım benim.
Sağ ol Betül.